Öğretmenim sen okulda mı uyuyorsun?
Okulda mı uyuyorum? Okulda uyumuyorum.
Hayır. Nerede?
Evimde. Ben de senin gibi çıkınca evime gidiyorum.
Hmm.
Benim de evim var.
Benim de.
Senin de mi var?
Bize gelsene.
Tamam, gelirim. Size de gelirim.
Biz de kayacağız.
Ha, sizde kalacağım. Ama benim kızım var, kocam var.
Hmm.
Onlar ne olacak?
Babam hasta ama.
Ya nesi var?
O zaman öğretmenim. Bir yer böyle ateşi çıkmış. Böyle şey alması gerekiyor, iğne.
Eyvah, geçmiş olsun. Doktora gider iyileşir.
Herhalde oruçunu tutmadı herhalde oruç.
Olabilir. Hastayken tutulmaz.
Evet. Ama bak tutuyor.
Ece tutuyorum diyor, yemek yiyor.
Hmm.
Hadi yemeğine ye. Afiyet olsun. Yemeyecek mi?
Yiyeceğim.
Hadi bakalım.